Şu Purple World var ya. Benim aşkım küçük ediyormuş. Şu.
Bıktım ben bu yorumlardan ya. Çok gelmiyor ama yine de bıktım arkadaşlar. Bıktım. Bu ne ya? Arkadaşlar delireceğim. Uf.
Ne yapmış?
Baksana ne yazıyor arkadaşlar ya.
Bakayım.
Bu kalpsiz, tamam mı? Bir de direkt kanalın ortasına böyle kalp kalp koymuş da. Sanki senin kalbin bizi ilgilendiriyor. Sanki beyinsiz değil ya. Arkadaşlar kusura bakmayın da baksanıza ya. Bak. İnanamıyorum ya. Bu kanalı bildireceğim şimdi. Zaten 3 videosu var. 10 abone bile değmez ki buna. Uf. Anam anam ne oluyor? Arkadaşlar şimdi bu kullanıcıyı hem engelleyeceğim hem de bildireceğim. Çünkü çok ayıp yani. Çok ayıp bir şeyler söylüyor. Size ne olduğunu göstereceğim şimdi. Bir dakika. Kullanıcıyı bildir. Ya ben buna <laughs> girmek istemiyorum arkadaşlar. Lütfen. Purple neydi? Neyse tekrardan göstereyim.
Arkadaş o da biraz cezasını çeksin.
Lütfen bu kanalı kapatın. Yalan falan söylemiyorum. Çok şiddet yani. Keşke ölseydim falan diyor. Böyle beyaz oyunu bilenler vardır. Onun bir takipçisine her videosuna yazdığı için, yani her videosunda böyle onu sevdiğini söylediği için keşke ölseydin diyor. Vallahi arkadaşlar size kanıtım da var. Onu birazdan göstereceğim. Şimdi nerede bu? Şiddetli tehditler, taciz, nerede bu? Burada benimki yok ki. Burada mı? Arkadaşlar bir dakika. Tamam. Galiba dur bir dakika arkadaşlar ya. Yani küfür ediyor o yüzden, pardon, yani çok galiba evet bu taciz ediyor.
İşte cezanı çekeceksin.
Aynen taciz ediyor.
Küçük sen aşkına dalga geçmeyi seviyorum, küfür ediyorsun sen hele.
Şimdi bu 3 videosuna da şey yapalım.
Tabi ayıp şeyler söylüyor tabi. Siz öyle yapmazsanız o da öyle yapmaz aptal.
Bu İnşallah YouTube bunu şey yapıyordur.
İnşallah YouTube'a
Yani İngilizceye çeviriyorsa iyi. İyi.
kapanır ağlarsın herhalde. Küçük ya.
Arkadaşlar bıktım ben bu yorumlardan ya. Çok gelmiyor ama yine de bıktım.
Ben de senin videolarından bıktım.
When marimba rhythms start to play, dance with me, make me sway like a lazy ocean.
I've been here all night. Rihanna. I've been here all day. Nicki Minaj. And I've been here all night. Rihanna.
Real, real smooth. And once I finally made my move.
İğrenç. İğrenç oğlum. Neyse bir şey yazmayayım ya. Sonra benim de videosunu çeker meker. Arkadaşlar buna abone olmayın, bu gıcık şeyler. Yürü gitsin o. Ona her zaman güleceğiz, tamam mı? Size de seviyorum. Abone olanlar benim aynısını yapacak. Onun videosunu çekecek bana abone olanlar. Görüşürüz.